Muhalefet gündeme öyle bir e, mesele getirdi ki Sayıştay raporuna yansımış bir usulsüzlük, haksızlık. Kime? Evde bakıma ihtiyacı olan ya da engellilere ödenen iki yıl boyunca ödenen maaşlarla ilgili. Deniyor ki usulsüz ödendi. Ne kadar ödendi? yedi milyar Türk lirası engelli maaşı ödenmiş. Peki kime gitti acaba?
İki yılda yedi milyar T L'yi buharlaştırmışlar. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında toplamda altı nokta dokuz milyar T L usulsüz bir ödeme var.
Rakamlar Aile Bakanlığı iki bin on dokuz Sayıştay raporundan. Sağlık Bakanlığı sisteminde izine rastlanmayan ve engelli olmadığı ya da engellilik oranı tutmadığı halde engelliymiş gibi engelli aylığı, evde bakım ödemesi alanların sayısı on binlerle ifade edildi. C H P'li vekilse ay ay rakam rakam hesapladı. Sonuç dudak uçuklattı. İki yıl boyunca dört yüz kırk iki bin üç yüz dokuz kişiye yaklaşık yedi milyar lira ödeme yapıldığını iddia etti.
Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı, Ticaret, Çevre Şehircilik, Kültür Turizm ve Dışişleri Bakanlığı beş bakanlığı bütçesinde daha fazla usulsüz ödeme yapılmış. Hak etmeyen, engelli olmayan, sapasağlam insanlara bu parayı kimlere verdiniz?
Beş bakanlığın bütçesine denk gelen bu usulsüz ödemeler Sayıştay raporunda kalem kalem yazılıp bir tablo halinde ortaya konmuş.
Sağlık Bakanlığı'nın rapor sisteminde engelli olduğuna dair herhangi bir belirti yok. Raporu yok adamın.
Rapordaki bu çarpıcı tespitleri gündeme taşıyan C H P'li vekil Ali Fazıl Kasap iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında engelli olmadığı halde kimlere usulsüz ödeme yapıldığını sordu. iki bin on sekizin seçim yılı olduğuna da dikkat çekerek.
En çok yapıldığı dönemin iki bin on sekiz yılında Cumhurbaşkanlığı sistemine geçiş dönemindeki seçimler öncesine gelmesi oldukça manidardır.
Sayıştay raporunda yedi milyar lirayı bulan bu usulsüz ve haksız ödemelerin peşine düşülmediği, hatta Aile Bakanlığı'nın alacaklarından vazgeçtiği belirtiliyor.
altı yüz seksen beş milyon altı yüz bin lirayı silmişler.
Sayıştay'ın uyarısına karşın bakanlık alacakların silindiği bilgisini vermiş. Ali Fazıl Kasap bir de CİMER üzerinden sormuş bakanlığa. Gelen cevap şaşırtmış.
Geri alınması gereken tutarların tahsili için gerekli çalışmalar yapılarak bakanlığımızın birimlerince yasal faiziyle tahsilatı yapılmaktadır.
Yani takip ediyoruz. Bu paraları alacağız diye dördüncü ayda bize yazmışlar. Ama Sayıştay'a verdikleri ifadede sildik demişler.
Aile Bakanlığı'nın iki farklı cevabı birbiriyle çelişti. Sağlık Bakanlığı'nın engelli verileri Aile Bakanlığı'nın verileriyle örtüşmedi. Ama iki yılda yedi milyar liralık haksız ve usulsüz ödeme siyasetin en sıcak gündemi oldu.
altı nokta dokuz milyar lirada binlerce tüy bitmemiş yetimin hakkı var. Bu paranın derhal hesabını verin. Siz hiç mi kuldan utanmaz, Allah'tan korkmazsınız?
yedi milyar Türk lirası mesela emeklilikte yaşa takılanların dertlerini çözmek için gereken ne kadardı? iki milyar Türk lirası. Şimdi onu çözülse, o çözülse, onu çözseler sonuçta bir de ne olacak? Belki de bir milyon kişiye de iş yaratacaklar.